Burası. İlkokul ortaokul. İkisi de var. İkisi de. Allah bağışlasın. Allah kolaylıklar versin. Üç bitti, dörde geçtiniz. Öyle mi? Sen daha üçte kalmışsın herhalde. Cevap dördü mü senin de? Merhaba gençler. Ne haber? İyi, sağ olasın. Muhammed Ali kaça gidiyor? Altıncı sınıfa gidiyorsun. Muhammed Ali dersler nasıl? Maşallah sana. Allah bağışlasın. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ya bu sınıfta mı öğretmeniniz? Aa, Allah ömür versin.
De yapboz.
Aa, bunu kim veriyor? Ama Ahmet amca veriyor. Kocasinan belediye Başkanımızın hediyesi.
Sana da vereceğiz.
Ona teşekkür ediyoruz.
Sana da vereceğiz.
Aman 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 aman.
Sana hediye
Aman aman aman. Güzel kız.
Sana da vereceğiz.
Al bakalım.
Al bakalım. Bülent, senin adın ne? Kerim. Bülent ve Kerim.
Abdülkerim yoksa?
Sadece Kerim'miş.
Evet. Çok daha farklı oluyor.
Sayın Vekilim, teneffüse çıkıyoruz.
Hadi hayırlı olsun.
Bir haftadır siz şeydesiniz. Okul başladı, devam ediyordunuz. Şimdi ikinci haftası.
Al bakalım.
Evet. Adın ne senin?
Arkadaşlar al bakalım sana bir tane daha. Al bakalım. Aman aman aman. Belediye başkanımızın bir hediyesi var. Burada belediye başkanı kim arkadaşlar? Kim? Gösterelim. İşte bu kadar. Aferin size.
O zaman biz de onlara yapboz lazım.
Evet.
Devamında Sayın Kaymakamım buyurun.
He? Ha. Peki şöyle verelim.
Öncelikle sağlıklı, huzurlu bir eğitim öğretim dönemi olmasını diliyorum. Öğretmenlerimize başarılar diliyorum. Öğrencilerimize başarılar diliyorum. İnşallah bu eğitim öğretim döneminde burada çocuklarımız güzel eğitimler alacaklar. Bütün okullarımızda güzel eğitimler alacaklar. İstikbalimiz, geleceğimiz hem bu şehrin hem bu ülkenin geleceği olan evlatlarımıza zihin açıklığı diliyorum.
Şimdi İstiklal Marşı okunurken çocukların coşkusunu, çocukların İstiklal Marşı'nı okurken ki coşkusunu duyunca geleceğimiz adına bir kez daha ümit ışıklarımızın arttığını gördüm. Çünkü gözlerindeki parıltı, içindeki neşe İstiklal Marşı'nı okurken seslerine yansıyordu. Cıvıl cıvıl inşallah okullarımızı, sınıflarımızı çocuklarımız dolduracaklar. Bu ışıltı bir yıl boyunca sürmesini, devam etmesini diliyorum. Bir diğer taraftan da Covid on dokuz pandemisi, arkasından gelen depremle birlikte birkaç yıldır maalesef hem ülkemiz hem dünya farklı sıkıntılarla baş başayız. İnşallah bu eğitim öğretim döneminde sıkıntısız bir şekilde sonuna kadar devam etmesi için de hem duada hem niyazda bulunuyoruz. İnşallah bu dönem sıkıntısız bir şekilde sonuna erer. Covid on dokuzdan öncesinde okullarda yapmış olduğumuz hijyen temizlik faaliyetlerimiz vardı. Covid on dokuz dönemiyle birlikte ara ve okullara ara verilmesiyle birlikte biz de eğitim olmayınca okullarda bu faaliyeti durdurmuştuk. Ama gittiğimiz her yerde bu memnuniyet, okullardaki memnuniyet, velilerdeki memnuniyet olunca tekrardan bunu bizden talep etmişlerdi Milli Eğitim Camiası. Bu yıl itibariyle bugün burada bunu da müjdesini vermiş olayım. Bu yıl itibariyle yeniden okulların hijyen temizliğini, özellikle lavaboların, tuvaletlerin, bütün mekanların temizliği için yeniden Kocasinan Belediyesi olarak okullarda buluşacağımızın müjdesini vermek istiyorum. İçinde bulunduğumuz okul da bu program içerisinde, bu temizlik programı içerisinde bu okulda inşallah eğitim öğretim sezonu boyunca temizlik faaliyeti için Kocasinan Belediyesi ekipleri burada olacaklar. Bunu da buradan müjdesini vermiş olalım. Bir kez daha yeni eğitim öğretim yılının başarılı geçmesini diliyorum. Bütün eğitim camiasına, öğretmenlerimize, velilerimize ve öğrencilerimize hayırlı olsun, bereketli olsun.